AT, AT yukarıda üst kat, üst kat, üst kat. Bu direkt köprü ama ya. Main yapmış gibi oluruz buradan. Bak adam gidiyor da sıkmayayım ya. Sıkmayayım, sıkmayayım. Main yapmış oluruz buradan.
Evet.
O zaman kaçalım.
Sıkmıyorum abi. Ona vurma, ona dön. O olmaz.
Kaçır. Ona vurama, ona vurama. Kaçır, kaçır, kaçır.
Dön, dön, dön. Dön.
Kaçır bizi, kaçır bizi.
Sağdan devam et. Sağa dön. Dümdüz devam. Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Dümdüz devam. Motor sesini kullanabilirsin şu anda. Abi fairplay de yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Bize yakışmaz yani. Yapacak bir şey yok. Zırhlıyım ha.
İnin arkadaşlar. Araçtan.
1000 saat GTA 5'im olduğu doğrudur. Bir dakika, bir şeyler dönüyor orada.
O. Şuralarda bir şeyler dönüyor.
Aynen.
Kepçe çekiyorlar zaten orada. Bak. RPG mi bize sıkıyor?
Sağdan
Araç sesi.
Önümüze çıkacak.
biri sıkıyor.
Sağ sağ.
7 o, 7 o. Sakin. Sakin. Sakin, patladı. Ağaçlardan net göremediğim için vurmadım. Ağacı vurur diye.
Canınızı iyi mi?
Hiç gitmedi. Her şeyimiz full.
Bir şey yapamaz o bize ya.
Tamam.
Zırhlının bir imha arkadaşlar, Apc. Bekle, şunu da alalım. Patladı. İkinci Apc imha. Yedik. Yedik bir yerden.
Yedik.
RPG vurdu. Kaçır, kaçır, kaçır buradan. Burası piyade dolu, kaçır.
Smokladım, buradan oynamayalım.
Düz mü? Nereden?
Smoklamışlar burayı. Bir sağa kafa çevir bakayım ben.
Onu yönlendir, ben bir sağa sola bakıyorum.
Tamamdır. Düz devam et. Bekle birazcık bakayım.
Evet, bizden de.
Bizim o bizim.
Şu bizden.
Bizim o.
Bekle burada. Bekle burada.
Ama bir araba daha var burada.
Kapının içinde, kapının içinde.
Öldü AT. Öldü AT, güzel. Geri çekil. Geri çekil. Dümdüz geri çekil.
GD yıldızların da oraya çok riskli piyade aksiyonları
Bekle. Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz. Konumunu koru Volkan. Bekle burada.
Orayı deneyeceğim şimdi.
Bunu AT'ler yedi arkadaşlar. Zırhlı bir şey yoktu burada.
Evet.
Kapının içi var bak hala. Şura.
Onu solda şuraya, şu bizim aracı sıksana.
Atacağım bir dakika.
Bizim aracın oraya sıksana.
Bir dakika.
Patlayıcı sık.
Şurada AT var. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Bizim araca düşman koştu. Bizim araca düşman koştu yukarıya.
Vur onu.
Tamam bu.
Bir tane de ben salacağım şuraya. Ölmediyse öldü şu an. AT, AT yukarıda üst kat, üst kat, üst kat. Yürüme, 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 dur gitme, gitme, gitme Volkan gitme.
Bakıyorum dur.
AT çok gitme ileri.
Abi bu ne? Bütün AT'ler buraya toplamış.
Evet evet, hepsi roketli bizim suratımıza bakıyor.
Bu ne abi?
Gözünüz açık olsun abi.
Kanka 7 yıl
Yedik bir tane, son anda vurdum.
Şaka yapmam dur.
Yedik mi bir şey?
Orada
Çok güzel. O gitti, o gitti.
Yok var hala, var hala.
Temiz
şaşırtıcı bir şekilde
Şurada, şurada, şurada. Çok iyisin. Şurada, şuraya bak. Şurada, duvarın içi.
Bakıyorum oraya ben. Sen başka yere bak.
Patlayıcı atacağım, oraya bak.
Başka yere bak. Bakıyorum ben. Sen başka yere.
Öldü.
Gitti. Gitti gitti.
İşte çıkmasın. Hala mı bakıyor?
Aynı yere bakmadı.
Ha, ölmüş.
Yok yok, öldü öldü.
Ölmüş. Ölüsü dönmüş oraya. Okey.
sorumlu.
Yedik bir yerden.
AT'yi vurdum vurdum. Sakin. Sağdan yedik.
Harikasın.
Şuradan yedik.
Volkan durumumuz ne?
Şaşırtıcı bir şekilde %95.
Tamam güzel.
Önümüzde, önümüzde.
Görüş yok.
Gördüm.
Önümüzde.
Aynı yere.
Ölmüş olabilir.
O gitmiştir.
Tamam tamam, sıkıntı yok. <clears throat> Şurada var. Buradan çıkalım. Buradan çıkalım.
Çok feci, çok feci.
Kaçır.
Öldü bir. Buradan çıkalım. Buradan çıkar bizi Volkan. Motor smoke yapabilirsin giderken. Motor smoke yap. Sol tık basılı.
Yaptım.
Mortar attılar bak, sabit duruyoruz diye, gördünüz mü? Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Cehennem.
Çok iyiyiz. Abi direkt main'e. Canımız falan ne?
Volkan buradan sağdan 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 çıkar. Sağdan çıkar.
%50.
Tamam.
%55.
Main'e, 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 main'e. Arkadaşlar main'e dönmemiz çok sıkıntı. Buradaki piyade akışını kestik. Araç aldık. Ama bizim repair'e ihtiyacımız var.
Şey atacağım, repair atacağım. Nereye istiyorsun?
Tamamdır.
İşaretleyin, sonra atacağım sana.
Neredesin sen? Dur bakayım. Kuzeydeki hava atarsanız çok daha şey olur. Daha güzel olur. Çünkü o tarafta oynuyoruz. Düzeltiyorum. Güney. Düzeltiyorum. Güneydeki hava atarsanız çok daha iyi olur.
F6'yı atacağım sana.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şu an %50'yiz, mecbur geri dönüyoruz. Çok fazla AT var, dikkat et 6. 12'ye dikkat edin abi, o taraflar çok kalabalık. Yani her eline roket alan bize baktı biraz önce. Zor kurtardık.
Müsait misin abi?
Evet abi, repair falan istedim de bilgi geçtim AT'lerin çok olduğuyla alakalı. Şu an okeyiz.
He. Tamam. Baksana yolda bir sürü araç bırakmışım. Bizimkilere bak.
Onu bilerek yapmışlar. Esel Çetin'den duydum. Çocuğun biri girmiş. Gelip gelip burada araçları bırakıp bırakıp reset çekmiş.
Ondan da yaparsak tuvalet sıkıntılardan
Ya öyle kahpe çocukları.
Sonunda adam
Oğlum oyun oynuyorsun ya. Geri zekalı. Keyfini al mal.
kalan ama
İşte 2 gün gerekiyor ya. Hatta 15 gün falan gerekiyor. Yani ama bize atıyorlar işte.
Bak bu kasti bir şey. 15 gün falan bile değil. Direkt permayı çakacaksın buna. Bu kasti bir şey çünkü.
Evet doğru ya.
Volkan da yapıyor bu spor aslında ha, bakma çaktırma.
Hmm. Sen nasıl kaçırdı bizi ya?
Sağ olasınız.
Volkan'ı şey yapıyoruz abi, sürücü yapıyoruz.
O iyi oynama değil. Göt kokusu o.
Sen kome. <laughs> Hayır ya, iyi oynama sus. Senden ricam, biz tank olduğumuz için böyle biraz daha tankın girebileceği bir yere atarsan çok daha iyi olur.
Tamam böyle yaptım, öyle yaptım.
Tamamdır, eyvallah.
Malzeme görüyor musun? Oraya yaptım.
Tamamdır, uygundur, teşekkür ederim.
Ben göremiyorum. Mühimmat yapı da yok orada. Hiçbir şey yapamayız ki. Ne tamir olur ne mühimmat olur. Hiçbir şey yapamazsın.
Oraya repair attıysak mühimmat da ihtiyaç var. Hani yapı ve mühimmat tedariği lazım oraya. En azından zırhlara yetecek kadar oraya atarsanız güzel olur. Evet yani onun repair station'a attığınız yer var ya, oradaki hub'a, oradaki radyoya mühimmat ve şey lazım, yapı lazım. Yoksa tamir ya da mermi ikmal yapamayız.
Tamam. Ben şu an 500 tane şey yapacağım.
Güneydeki... Okeyim ya, devam devam. Adamlarla konuşuyorum. Tamamdır, oraya yani zırhlar geri çekilip doldurabilsin en azından.
Tamam. Mühimmat son bir kere mühimmat atacağım, sonra hap atmaya devam edeceğim, haberin olsun.
Tamamdır. Yani idarelik olsa yeter. Zaten orada piyade oynamaz, sadece zırhlar gelip ikmal yapsa okey yani. Teşekkür ederim. Güzel iş.
Rica ederim.
Tamamdır abi, attırıyoruz oraya da şeyi. Dediğin iyi oldu, ben onu fark etmemiştim. Mühimmat ve mermi istedik. Zaten oradan dedim piyade oynamaz.
Evet.
Bize lazım olur sadece dedim.
Nereye gideyim?
Aşağı yoldan yardırabilirsin Volkan şöyle.
Aracına bindim, bilerek araçları götürüp patlatırsınız ya.
Bu direkt köprü ama ya. Main yapmış gibi oluruz buradan. Bak adam gidiyor da sıkmayayım ya. Sıkmayayım sıkmayayım. Main yapmış oluruz buradan.
Evet.
O zaman kaçalım
Sıkmıyorum abi.
Mami az önceki
buradan.
Geri dön abi, geri dön, geri dön.
yer yine bak şurası.
Yani fair play yapmamız lazım. Geri dön abi, buradan oynamayalım. Burası bir tık main gibi geldi çünkü.
Bak şu dört yalan
Piyadeler de burada.
Bir saniye. Zırhlı gördüm bir tane ama burası birazcık şey main yapmış gibi oluruz ya.
Sağ mı sol mu?
Fair play olmaz yani.
Düz git sağ yapacağız. Düz git devam et. Ben sana söyleyeceğim.
Şurada tank gördüm arkadaşlar.
Düz git. Buradan sağa dön.
Dön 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 dön. Abi main yapmış oluruz. Gerçekten main yapmış oluruz.
Aynen main yapmış oluruz o zaman.
Bak arkamızda mı adam şu an? Bunu vururuz abi artık. <laughs> Dur. Devam et, devam et. Rush'la. Rush'la, rush'la, rush'la.
Aynen devam edelim. Bir şeyler var.
Devam abi. Arkasından rush'la. Şuradan sağa sapacağız.
Yardım.
Artık bu main sayılmaz. Şu bizim adam.
Arkada.
Arkamızdan yedi. Dön hemen arka zırhını ver.
Tamam ben bakıyorum.
Arkadan yedik.
Ben ilgileniyorum.
Piyade miydi o?
Yok zırhlı şey piyade.
Tamam o zaman devam.
Ben bakıyorum, sen önüne bak. Tank geliyor, kaçır kaçır kaçır, tank geliyor. Ana yoldan tank geliyor, kaçır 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 kaçır.
Yön ver.
Kaçır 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 ana yoldan.
Main'den mi çıktı?
Şeyden lan arkamın main'den çıktı. Kafayı çevir arkayı, bize gelecek.
Tamam şuraya dönelim.
Görmediğimiz. Aynen şuraya yat, görmediğimizi sanıyor bizi. Sen sağa bak, ben önüne bakıyorum.
Tamamdır. Ben 300'e basıyorum.
4 yıldızlarında sağdaki
Anlaşıldı.
sabit.
4 yıldız. Ana yola çık. Ana yola çık. Koş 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 koş. Sabit diyor. Koş. Dümdüz devam et. Ana yola çık. Şuraya çık. Arkalayacağız onu. Oyalayın. AT falan atın.
Oradan sağ mı sol mu?
Sağa doğru dönüp kafanı vereceksin. Tank arkası dönük.
Tamam.
Arkada Apc işaretlemişler, ona ben bakacağım, sen devam et.
Sağa sola bak. Sağa dön buradan hemen hızlı. Tamam devam et. Gördüm. Dur. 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 7-1.
Beyler
Gözün açık olsun Fırat. Tamam çok iyi.
Kepin içinde arabaları var, haberiniz olsun. Anlaşıldı.
İkinciyi yapıştırıyorum. Gözün açık olsun. Sola bak. Main'den gelenlere bak.
Patlıyor. Yani alma yedi.
Şakal.
Bak bunlar. M1A1'in zayıflığı işte.
Soldan araç geliyor. Köprüden araç geliyor.
Köprüden alak geliyormuş. Zırhlıyım ha. Ona vurma. Ona dön. O olmaz.
Kaçır. Ona vurama, ona vurama. Kaçır kaçır kaçır.
Dön dön dön. Dön.
Kaçır bizi, kaçır bizi.
Sağdan devam et. Sağa dön. Dümdüz devam. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. Dümdüz devam. Motor sisini kullanabilirsin şu anda. Abi fairplay de yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Bize yakışmaz yani. Yapacak bir şey yok. İşaretliyorum. Şurada zırhlı var.
Arkamıza. Arkamıza dön, şu an vurabilirsin. Arkamızda o ne?
Bir saniye. Koordinat ver abi. Yön ver. Göremiyorum.
Zırhlıyım ha.
Sanırım arkasında bir araba daha var. Emin değilim. Yanlış görüyor olabilirim.
Ben halledeceğim.
Abi sol bak sol. Piyadeler sola kaçtı. Patlayıcı kuruyorum. Tamam devam. Ölmüştür yatıyorsa.
Tamam. Kaçır kaçır. Kaçır kaçır şöyle bizi kaçır. Arkadan kaçır. O ne patlat.
Ya vuracağız bunu, vuracağız bunu.
Onun az önce de yanından geçti.
Ya. Ya.
Bunu bilerek vurmadım ben ses çıkmasın diye.
Olsun ya.
Tanklara yatıyorduk ya, o sıra çok gördük bunu zaten. Dibinden üç kere geçtik. Bize mi attılar lan?
Devam et, devam et, devam et. Ben bakacağım. Devam et. Ben ilgileneceğim, ben ilgileneceğim.
Evet.
Devam et. Şurada bir loji daha var. Onu da patlat.
Harikasın. Gerek bile kalmadı. Devam et.
Devam.
Ya harika. Elinize sağlık.
Helal.
Ne yapmışız bir bakalım. 28 kill 4 araç.
Buyur abi.
5 araç düzeltiyorum. Gayet başarılı. Elinize sağlık.
En top biziz.
Karşının zırhlarını oynatmamışız bu arada.
Elinize sağlık hocam sizin de.
Player için teşekkürler.
Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Kullanamasak da güzeldi. <laughs>
Olsun olsun.
Denk gelmedi artık. Bir çıktık ölmedik artık.
Beyler bir de rol verelim ya. Güzel bir şeydir.
Elinize sağlık.